Burası Kaşan'daki meşhur Tabatabai evidir. 4 dönüm üzerine kurulu 40 odalık bir evdir. Geniş bir avlusu var. Avlunun etrafında bölümler olan, bölümleri, farklı bölümleri olan, hizmetçilerin farklı bölümleri var. Ev halkının farklı farklı bölümleri var. Aynı zamanda da bodrum kısmı var. Bodrum kısmında mutfak var. Böyle muhteşem bir evdir. Biraz daha yakından göstereyim. Biraz daha yakından göstereyim.
Baş üstüne. Sağ ol.
Biraz daha yakından süslemelerini göstereyim. Bütün ayrıntılarında başka bir güzellik olan bir evdir. Şöyle bakınız, hem alçı desenleri hem de aynı zamanda cam süslemeler. Birçok sarayda İran'da bu cam süslemeler var. Böyle bölümler var. Efendim, şurada şöyle sanki bir halı döşenmiş gibi bir kubbe süslenmiş. Muhteşem. Vitraylı camlar içeriye farklı renkleri aksettiriyor. Gördüğünüz gibi şöyle vitraylı camlardır. Evet. Şöyle bir başka bölümden görüntü alayım. Evet, şurada da başka bir üstü açık bir avlu var. Burada, buraya çıkabilirsem, evet, labirent gibi bu evde yol bulmak da meseledir. Evet. Böyle odalar var. Farklı odaları olan. Evet, şimdi balkona çıkacağım bu merdivenlerden. Evet, bu katta da böyle avlu var. Şöyle üstü açık. Avlunun kenarında balkon gibi avlular var. Evet. Evet. Bunlar da İspanyol turistler, tanıştık demin.
Evet. Şöyle balkondan da göstereyim. Şu yukarıda görünen, bakınız, şöyle yaklaştırayım mesela şunu. Şu rüzgar kulesidir. Bir tane de şurada görüyoruz rüzgar kulesi. Sanırım bu evde 3 tane rüzgar kulesi var. Bu rüzgar kuleleri sıcak havalarda klima görevi görüyor. Havayı içine emiyor, üfürüyor. İçeri soğuk havayı üfürerek evi serinletiyor. Klimalar yokken bu teknikler varmış demek ki. Bu İran'da birçok yapıda bu teknik var. Rüzgar kuleleri tekniği eski yapıların birçoğunda vardır. Evet, bu kadar yeterli.